Metni eleştirebilme az önce eleştirisini yazılı olarak ifade edebilmeyle aslında aynı. Yani kazanım olarak belki bir tık daha farklı görünebilir ama bunda da mantık aynı zaten. Herhangi bir konuda bir görselle ilgili, bir yazıyla ilgili, bir olay yazısı, düşünce yazısıyla ilgili değerlendirmelerinizi isteyebilir sizden, öznel veya nesnel. Hani bununla ilgili iki soru sordum ben. 12 yaşındaki Ali mahallenin yaramaz çocuğuydu. Sürekli arkadaşlarıyla birlikte sokak hayvanlarını kovalamak, onlara taş atmak, yuvalarını bozmak gibi kötü davranışlarda bulunurdu. Mahalle sakinleri onun bu davranışlarından rahatsız olsa da kimse ona engel olamıyordu. Ali hayvanların korku dolu bakışlarından ve kaçışlarından keyif alıyordu. Ailesi de bu durumdan dolayı Ali'ye bir şey demiyordu. Günlerden bir gün Ali ve arkadaşları ellerinde sopalarla bir arı kovanı vurmaya, arıları kızdırmaya başladılar. Arılar yuvalarını korumak için çocuklara saldırdı. Saldırıdan kurtulmak için ne kadar koşsalar da yüzleri, vücutları arıların iğneleriyle dolmuştu. Demiş ki Ali arkadaşları ve ailesini yukarıdan bahsedilen konu hakkında eleştirin. Şimdi biz burada Ali ve arkadaşlarını merhametsiz olarak değerlendirebilirsiniz. Sokak hayvanlarına karşı duyarsız olduğunu söyleyebilirsiniz. Oynadıkları oyunun başka canlıya zarar vermesinden dolayı bunun bir oyun olmadığını, bir eziyet olduğunu söyleyebilirsiniz. Tabii ailesini de eleştirebilirsiniz. Aile bu konuda çocuklarına öncelikle belki yavaşça bir uyarıda bulunabilir ama gerekirse ciddi uyarılarda ve yaptırımlarda bulunması lazım. Yaratılan her canlının yaratan tarafından dünyada bir yaşama hakkı olduğunu, bu canlılara zarar verilmemesi gerektiğini sert bir şekilde söyleyebilir. Ali ve arkadaşları arı olayından sonra ders almış mıdır? Yani bilmiyoruz ama sonuçta hayvanlara yaptığı zulüm kendilerine geri dönmüştür. Kısmen de olsa bir ders aldıklarını düşünebilirsiniz. Empati kurmaya başlamışlardır belki de bu yaptıklarından pişmanlık duymuş olabilirler. Bir sonraki kazanıma geçeceğiz.